Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Xiaomi telefon aldığınızda, özellikle bu telefon Çin sürümü ise karşılaşacağınız sorunlardan bahsedeceğiz. Evet, elimde gördüğünüz üzere, bildiğiniz üzere bir tane Xiaomi 17 Pro var ve Çin sürüm, malumunuz bunun global sürümü yok. Tabii ki bu sürümü aldığınızda, bu cihazı aldığınızda ya da buna benzer Çin sürümlerini aldığınızda nasıl sorunlar yaşarsınız hep birlikte başlıklar halinde bir göz atalım. Xiaomi telefon alırken mutlaka karşımıza çıkan iki kelime var. Bu arada telefon niye burada duruyor? Kendim kameranın bugün karşısına geçmek istemedim. Tipim halim biraz dağınık arkadaşlar. O yüzden hakkınızı helal edin. Telefonumuz duracak. Belki buradan bazı örnekler de gösterebiliriz. Son zamanların gözde telefonu zaten. Telefonu da böyle arada bir kurcalarız, bakarız. Çin sürümünde neler var onları da konuşuruz. Xiaomi telefon alırken mutlaka karşımıza çıkan iki kelime var. Global sürüm ve Çin sürüm demiştik. Çin sürümü genelde daha ucuz oluyor. Tabii şu anda bu ürünün global sürümü olmadığı için daha ucuz değil. Ancak Xiaomi 15 Ultra'yı ele aldığımızda tabii ki de onun Çin sürümü global sürümden çok daha ucuz oluyor. Burada da daha ucuz oluyor. Ancak işin arka planında çok farklı detaylar var. Bazı kullanıcılar telefonlarını kullanamaz hale gelebiliyor. Bu videoda Çin sürümlü Xiaomi modellerde kullanıcıların gerçekten yaşadığı sorunlar üzerinde madde madde duracağız. İlk ve en büyük fark Çin sürümlerinde Google servisleri olmayışı arkadaşlar. Yani Play Store, Gmail, haritalar, hatta Android Auto veya Wear OS bile çalışmayabiliyor. Çalışmıyor demiyorum. Bazı modellerde çalışmayabiliyor. Bazılarında sorunsuz da çalıştığı oluyor. Bazı kullanıcılar bunları sonradan yüklemeye çalışsa da sistemin tam uyumlu olmadığını, çeşitli hatalar, donmalar, senkronizasyon sorunları yaşadığını söylüyor. Xiaomi zaman zaman bu servisleri yazılımla tamamen kaldırabiliyor bile. Yani evet, Google var ama yarım çalışıyor diyebiliriz. Şöyle bir örnek vereyim. Gerçi uygulamayı sildim. Doğru düzgün çalışmadığı için. Google Play Store'u bu arada yükleyebiliyoruz. Nasıl yüklendiğini anlattım bu arada. Yani Çin sürüm aldığımızda nelerle karşılaşıyoruz? Hangi sorunlarla karşılaşıyoruz? Bunları anlattığım bir video var ve o çözümleri de anlattım. Yani bildirim sorunu yaşıyorsanız nasıl çözersiniz? Türkçe değilse bunu nasıl Türkçe yaparsınız? Google Play Store yoksa onu nasıl yüklersiniz? Bunların hepsini anlattım bu arada. Bir video kanalda var. Neyse, bu arkadaşta da gördüğünüz gibi bir Google Play Store'umuz var. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ancak buradan uygulama indirdiğimde bazen sorunlar yaşayabiliyorum. Bugün bir şarj uygulaması indirdim bu arada telefona ve bu şarj uygulaması sorun çıkardı bana. Kapandı, bekleme ekranında bıraktı, bekledi, bekledi, döndü falan, tekrar attı, tekrar açtım. Hiçbir şekilde stabil çalışmadı. Ancak şöyle bir arkadaş var elimde. Şurada Samsung S25 var. Samsung S25'te yükledim ve bu uygulama çok sorunsuz çalıştı. Hızlı bir şekilde açıldı. Her istediğimde yapabildim. Dolayısıyla burada bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Ya da Google şey var burada. Kendi tabii şeyi yok, klavyesi yok. Ya da Çince birçok şey içeriyor. O yüzden farklı klavyeler yüklüyoruz.
Buradaki klavye Samsung'daki Google klavyesi kadar ya da Samsung'un kendi klavyesi kadar iyi çalışmıyor. Yani Xiaomi de böyle çalışmıyor. Başka telefonda ya da global sürümde çok daha iyi çalışıyor. Ben böyle bazen hatalar alabiliyorum. Dolayısıyla Google Play Store var, Google servisleri var ama bazen hatalar alabiliyoruz. İkinci sorunumuz ve bu da en büyük sorunlardan biri bildirim sorunları ve arka planda uygulama sorunları. Çin ROM'larda pil optimizasyonu var ve bu çok agresif olabiliyor. Özellikle Çinler bunu fazlaca abartmış durumdalar. Ekran kapandıktan kısa bir süre sonra uygulamalar arka planda kapanıyor. Aslında bildirimleri alamamamızın sebebi de bu. Uygulamaları arka planda kapattıkları için uygulama çalışmıyor ve bir bildirim geldiyse bize haber vermiyor. Yani WhatsApp'a bir mesaj aldığınızda arka planda kapalı olduğu için bildirim düşmüyor ekrana. Tabii ki bunu çözmenin yolları var. O yine onu videolarımda anlattım ama bu bizim için problem. Yani düşünsenize sabah uyanıyorsunuz, alarm çalmıyor. Tabii bu biraz abartı oldu ama buna benzer bir durum yaşayabiliyorsunuz. Yani eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz size bir mesaj atıyor ve siz o mesajı alamıyorsunuz. Kısacası sistem burada çok sert davranıyor ve bu bizim aleyhimize oluyor. Dil. Üçüncü sorunumuz dil, bölge ve global uyumluluk eksiklikleri. Bu da çok büyük problem arkadaşlar. Bu cihazlar Çin pazarına yönelik üretildiği için menüde genelde Çince ve İngilizce var. Hemen sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bu arada uygulama, bu cihazın birçok kısmı Türkçe yaptım mesela, bakın burada ekran kaydedici gözüküyor Türkçe. Bazı bölgeler, bazı yerler Türkçe yaptım. Yine bunu da nasıl yaparız derseniz eğer onu videoda anlattım. En büyük 3 sorunu tek videoda anlattım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şurada dile girdiğimizde bakın burada Türkçe Türkiye yazıyor. Yaptım ama tamamen Türkçe değil. Özellikle ayarlar bölümü, telefonun sistem dili Türkçe değil. Şöyle girdiğimde zaten gördüğünüz gibi İngilizce ve diğer Çinceler var. Hatta Arapça da var burada ama Türkçe yok. Bu da büyük sıkıntı. Sadece bu değil. Türkçe menü yok tamam ama bölge ayarları da kısıtlı. Ayrıca bazı modellerde Türkiye'de kullanılan 4G, 5G servisleri, frekans bantları eksik olabiliyor. Özellikle bu durum yine can sıkıcı olabiliyor. Takipçilerimden çok fazla aldığım soru da bu oluyor. Bu arkadaşta bant 20 var mı yok mu diye. Bunu test edebilmemin bir yolu var mı bilmiyorum ama tabii şehir merkezinde yaşadığım için çekmeme sorunu 4G, 5G, 5G henüz yok. 4.5G gördüğünüz gibi üstte yazıyor zaten. Böyle bir sorun yaşamadım ama kırsala gittiğimizde özellikle çekmeme sorunları, daha az çekme sorunları diğer modellere göre yaşayabiliyoruz. Bu da bilinen bir gerçek. Dördüncü sorunumuz uygulama ve servis kısıtlamaları. Çin ROM'larında bazen yabancı uygulamalar sistem düzeyinde kısıtlı olabiliyor. Çinliler bunu engelleyebiliyor ya da Çin'de yasak olduğu için bu cihazlarda sıkıntılı olabiliyor. Mesela Telegram ya da bazı VPN uygulamaları, hatta Netflix bile tam çözünürlükte çalışmıyor. Çalıştıran uygulamalar, çalıştıran telefonlar vardır illaki ama Yani bu sorunlar internetteki genel kullanıcı sorunları bu arada. DRM sertifikaları eksik olduğu için HD içerik alamıyorsunuz mesela. Yani Netflix'i çalıştırsanız bile o sertifikalardan bazıları eksik olunca Google sertifikaları falan. Dolayısıyla yine iyi bir içerik alamıyorsunuz. Bu da sıkıntı. Ayrıca bazı bankacılık uygulamaları da yine güvenlik gerekçesiyle Çin ROM'larında çalışmayabiliyor. Ben çok denemedim bunda bankacılık uygulamalarını ama böyle çok da sorun yaşamadım. Ancak bu cihazlara root attığımızda özellikle hani bunu global sürüme çevirmek için bazen root atabiliyoruz bu tarz cihazlara. Root attığımızda evet çalışmıyor bu bankacılık uygulamaları. Dolayısıyla böyle bir sıkıntı yine yaşayabiliyoruz. Beşinci sorunumuz bootloader sorunu, ROM ve garanti problemleri. Tabii Türkiye'de yaşadığımız için garanti çok da problem olmuyor bizim için. Bunlar tabii işin biraz da teknik tarafı oluyor aslında. Çin sürümü cihazlarda bootloader kilitli oluyor. Kapalı oluyor ve bunu açmak gerçekten mümkün de olmuyor. Böyle saçma mesajlar da geliyor bazen. Bunları açmak gerçekten mümkün olmuyor. Ya da Çin cihazlarında çok daha zor oluyor. Globallerde de bootloader kilidi var bu arada. Ama onları açmak çok kolay. Bunları açmak çok zor. Bunları açamıyorlar. Açılsa hani çok basit bir şekilde global sürüm yüklenebilecek. Gerçi onun da çıkması gerekiyor ama basit bir şekilde yükleniyor eğer çıkarsa. Ama o kilidi açmak çok problem olabiliyor. Altıncı sorunumuz güncelleme ve sertifika problemleri. Çin ROM'lar bazen güncellemeleri erken alabiliyor. Bu da avantaj gibi gözükebilir. Ama aslında bu her zaman avantaj sayılmıyor. Çünkü global sertifikasyon olmuyor genelde globalde. Güncelleme geldiğinde Google servisleri bozulabiliyor veya uygulamalar hata verebiliyor. Yani uygulamalar önceki sürüm için yüklendiğinden dolayı yeni sürüm geldiğinde problem yaşayabiliyoruz. Ya da Google biliyorsunuz güvenlik güncellemeleri yayınlıyor global cihazlara. Bu Çin sürümü olduğu için güvenlik güncellemelerini de alamayabiliyor. O yüzden problem yaşayabiliyoruz aslında güncelleme kısmında. Yani stabilite açısından global ROM çok daha güvenli oluyor ve verimli oluyor aslında. Bu da yine bir eksi olarak değerlendirilebilir. Avantajları hiç mi yok derseniz tabii ki de avantajları var. Birçok farklı uygulama, birçok farklı tema ve daha fazla özellik görebiliyoruz aslında global cihazlarda. Özellikle kişiselleştirme tarafında çok olumlu artıları var. Bir de bir artısı bunların fiyatı çok daha uygun olabiliyor globale göre. Bunlar bizim için artı mıdır, eksi midir tam olarak bilmiyorum. Eğer teknik bilgimiz yoksa veya Google servislerine ihtiyacımız varsa bu avantajlar aslında çok da anlam ifade etmiyor. Onu da söylemekte fayda var. Özetle Çin sürümü almak ilk bakışta mantıklı gibi gözükse de uzun vadede baş ağrısı olabiliyor. Bildirimler, dil desteği, Google servisleri bunlar günlük kullanımda olmazsa olmaz şeyler aslında. Ve bunların çözümü de dediğim gibi başka videolarda anlattım. Bunlar bizim için çok önemli olduğu için de aslında bunlardan çok da vazgeçemiyoruz. Ancak çok güzel cihaz. Yani şöyle baktığımızda gerçekten efsane bir cihaz. Bunu da kullanmak istiyor insan. Gördüğünüz gibi mesela bakın.
Gerçekten güzel. Aha da böyle. Yani şunu yapabilecek kaç cihaz var? Xiaomi 15 Ultra'da onun kamerasını, kamera performansını veren o fiyata bizlere bunu sunan kaç cihaz var? Çok cihaz yok. O yüzden gerçekten insanın canı çekiyor aslında. Artık sizin için hangisi daha avantajlıysa, hangisi daha olumluysa teraziye koyar, ona göre tercih edersiniz. Yine de fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Yorumlar bölümünde konuşalım arkadaşlar. Tartışalım bunu. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.